Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Skoda Roomster. Aracımızın montajı bitti. Kısaca kalibrasyon sistemini ve sık sorulan soruları cevaplayalım. Öncelikle kalibrasyon nasıl atılıyor ona bakalım. Aracımızın kontağını açıyoruz ve gaz, fren, gaz, fren, gaz, gaz. Birinci çizgi yanıyor. Ayağımız frende bekliyoruz. İki çizgi yandı. Marşımıza basıp bekliyoruz şimdi. Birinci vites uyarısı geldi. Aracımızı bire takıp ayağımızı frenden çekip tekrar basıyoruz. Tekrar ikiye takıyoruz. Ayağımızı frenden çekip basıyoruz. Aynı şekilde üç çekip bastık. dört çekip bastık. beş çekip bastık. Ve son olarak geri vites çekip bastık. Ve geri vitesi tanıttıktan sonra aracımızda üç çizgi oluyor. Üçüncü çizgi geldikten sonra bire takıyoruz ve kavrama noktasını ayarlıyor araç. Bu şekilde kalibrasyon tamamlanmış oldu.
Bahri Usta, akıllı debriyaj sistemini nasıl pasif konuma alabiliriz?
Kısaca gösterelim Arif. Aracın içerisine giriyoruz. Araç içerisindeki düğmemizi sıfır konuma alıyoruz. Sonra kaputumuzu açıp buradaki vanamızı tam ters istikamete çevirdiğimiz zaman aracımız pasif konuma geçmiş oldu.
Yani şu an akıllı debriyaj sistemi devre dışı.
Aynen öyle.
Peki aktif etmek istediğimiz zaman nasıl bir işlem uygulamamız gerekiyor?
Arif, aktif etmek için de aynı yaptığımız işlemin tam tersini. Önce vanayı çeviriyoruz. Sonra aracın içerisine girip tuşumuzu açıyoruz. Dikkat etmemiz gereken bir konuda debriyaj pedalını vanayı çevirdik mi çevirdik mi kontrol etmek için debriyaj pedalına bakıyoruz. Pedala basılmıyor. O zaman tuşumuzu açabiliyoruz. Şu an sistemimiz aktif konuma geldi.
Peki Bahri Usta, akıllı debriyaj sisteminde herhangi bir ayar var mı?
Tabii ki sistemimizin kontrol panelinde ayar ünitesi vardır. Orada sistemimizin ayar konumları vardır. Onu da gösterelim. Ayağımız frende aracı çalıştırıyoruz. Burada her viteste ayrı bir konumumuz var. Aracımızı bire taktığımız zaman üstte küçük bir tuşumuz vardır. Buna basıyoruz. Burada hızlı kalibrasyon yapar. Şu an hızlı bir kalibrasyon yapmış oldu. Aracımızı ikiye takıp ikide kullanım modları vardır. Farklı farklı kullanım modları vardır. Burada bu modları değiştirir. H bir, H iki, B, B bir standart modlar.
Bu kişinin sürüş stiline göre belirleyeceği bir şey.
Tabii tabii burada kişinin kullanım konumuna göre ayarlayabiliyoruz. Üçüncü vitese taktığımız zaman da kavrama noktasını değiştirebiliyoruz. Araçta gaz vererek kalkmak istediğimiz zaman veya da kendisini kalkmak istediğimiz zaman üçüncü vitese takıp burada kavrama noktasını düşürebiliyoruz. Aynı şekilde dördüncü vitese taktığımız zaman da burada da düşürdüğümüz kavrama noktasını yükseltebiliyoruz. Bu şekilde. Son olarak da geri vitesimiz var. Geri vitese de taktığımız zaman sistemimizin sesini keser. Şu an bastık. Herhangi bir Komutta ses vermez. Tekrar geri vitese taktığımız zaman sistem uyanır.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Akıllı debriyaj sisteminde vites kolumuzun her bir vitesin ayrı bir görevi sahip.
Aynen öyle. Kontrol panelinde ayrı bir görevi vardır.
Teşekkürler. Faruk Usta, akıllı debriyaj sisteminde rakamlar görüyoruz o gösterge panelimizde.
Evet.
Bunun sebepleri nedir?
E, bizim sistemimizde dediğiniz gibi kontrol paneli var ve bu şekilde e, bu kontrol panelinde hata kodları vardır. Sistemimizin bazı parçalarında hata oluşursa kontrol panelinde uyarı verir. Bu kontrol panelinde çift haneli rakamlar görürsek en yakın akıllı debriyaj servisine gidebiliriz. Skoda Roomster ile alakalı sık sorulan sorularımızı cevapladık. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.